Baba sen de bunu boya.
Bununla boyuyor mu o zaman?
Al.
Anne, ya Ramazan'daki gibi bol sarmasak mı ya? Et de var, kim yiyecek sarmayı?
Yok kızım, saralım bol bol olsun. Damat da seviyor bak, onu çıkartırız.
He. Peki eti öylece haşlayalım mı yoksa nohutla kuruyla falan mı karıştıralım? Biliyorsun misafirimiz çok oluyor.
Nohutla fasulyeyle falan karıştırmayalım. Ne o öyle kurban kesip derin dondurucuya atanlar gibi misafirimizin önüne bol bol koyalım, yesinler güzelce.
İyi.
<clears throat> Bu sene şey yapamıyoruz. Yani kurban kesemiyoruz.
Ben bu eve gelin geldiğimden beri her sene kurban kestik biz oğlum. Baban rahmetli olduktan sonra sen de hiç aksatmadın. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Bu Erkut'un meselesi bizi çok zorladı anne. Yani boşa koydum da olmadı, doluya koydum almadı. Yani ben de daha borca girip kurban kesmek de istemedim açıkçası.
Tamam oğlum tamam. Sen sıkma canını. Cenab-ı Allah biliyor. Olduğu zaman kesiyoruz.
Anam benim. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Oy, kurban olur.
Ah.
Hayırdır inşallah.
Anam gelmiş konsantre asker.
Erkut Özkayalı, İstanbul, emredin komutanım.
Oğlum geldi, aslanım geldi. Biz seni akşama bekliyorduk oğlum.
Geldim işte anne ya. Ne haber kız? Ha? Öpeyim anne. Yengem ne yapıyorsun ya? Hoş bulduk.
Kızım saçlar ne böyle?
Ya. Konsantre asker demiyorlar. Bize poşet ya da sallama çay diyorlar. Ama ben bordo bedelliği tercih ederim. <laughs> Vallahi yedik askerliği geldik ya. Oh.
Gören de 2 yıl sınırda askerlik yaptın sanacak. Yemişmiş.
Abi be. Bir hoş geldin yok mu abi ya?
Hoş geldin. O askere gitmeden önce yaptığın sürprizi de sonra konuşacağız. Bayram öncesi canımız sıkılmasın şimdi.
Aynen. Hiç gerek yok can sıkmaya abi ya. Hiç tadımız kaçmasın. Konuşmasak daha iyi yani. Boş verin ya bunları abi vallahi. Bak ben sizi biriyle tanıştıracağım. Hadi bir kalkın, dışarıda bekliyor.
Lan oğlum 3 hafta askerlik yaptın geldin lan. Hemen arkadaş yapıp peşine takıp getirdin mi?
Vallahi hem de ne arkadaşlıklar yaptım be abi. Yemin ederim ayrılırken Survivor'dan elenmiş gibi ağlıyorduk ha.
Hadi abi ya, hadi gel.
Oğlum hadi el alemin çocuğunu kapıda mı bekleteceğiz? Hadi.
Hadi gel gel.
Hadi.
Hadi hadi bir şey olmaz gel.
Kalk hadi kalk.
Gel ya.
Tövbe estağfurullah.
Giy ayakkabını.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?